Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burayı aynı şekilde ön yüzüne kadar örüyorum bu sıramda da bakın. Arka yüzünü örmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı da bitirelim. Bakın iki tane bir doladım. Bir pardon arkadaşlar. Bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm. Bir ters, iki ters. 8 tane düz. 8. 2 tane ters örüyorum. Bir defa doluyorum ve iki defa ikisini beraber düz olarak örüyorum. Yine 2 ters ve 8 ilmek düz. Burayı da örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim bakın. Şimdi burayı yarım model, ilk başta yarım model yapacağım arkadaşlar. Yarım diyelim ki 1, 2, 3, 4, yani 4 sıra ördük. Arka yüzünde modelimizi uygulamaya geçeceğiz. Fakat bir sonraki sırada arasını 7 sıra öreceğiz. Şimdi ben burası hani kenara lastiğe yakın olduğu için direkt modeli uygulayacağım birkaç sıra ördükten sonra. Sizler de bu şekilde örersiniz arkadaşlar. Şöyle sayalım bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördük. Şimdi arka yüzüne geçince modelimizi kuracağız. 2 tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bakın iki tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bir, iki defa doladım bakın. Bir ters, bir, iki defa doladım. Bir ters, bir, iki defa doluyorum. Bir ters, bir, iki defa doluyorum. Bir ters, iki defa doladım. Bir ters, bir, iki defa doladım. Bir ters, iki defa doladım ve bir ters. Bakın arkadaşlar, şimdi bu 8 tane ilmek üzerinde bu şekilde arka yüzünü bu şekilde yapıyoruz. 2 defa doluyoruz, bir tane ters örüyoruz. 2 defa dolayıp bir ters. Yani 8 ilmeğimizi bu şekilde dolduruyoruz arka yüzünde. Modelimizin arka yüzünde bu işlemi yapıyoruz. Bir düz, iki düz. Bakın bir ters, bu aldığım ilmek de ters arkadaşlar. Arka yüzünde bir düz, iki düz. Bakın şimdi burada 8 tane ilmeğimiz var. Bakın bir ters örüyorum, iki defa doladım. Bir ters, iki defa doladım. Bir ters, iki doluyorum. Bir ters, iki defa doluyorum.
Bir ters, iki defa doladım. Bir ters, iki defa doladım. Bir ters, iki defa doladım. Bir ters. Bakın bu şekilde 8 ilmeğimizi örüyoruz. Yani arka yüzünü bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şu ara modelini de uygulayayım. Bir düz, iki düz. Bakın bir ters, iki ters, bir düz, iki düz. Arka yüzü bu şekilde. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. 1, 2 düzümü ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şöyle bakın ön yüzüne geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Böyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz kenarda. Sonrasında ilmeğimi şöyle aldım. İki tane dolamıştım, bıraktım bakın. İlmeğimi alıyorum. İki defa doladığımı bıraktım. İlmeğimi aldım. İki defa doladığımı bıraktım. İlmeğimi aldım. İki defa doladım, bıraktım. İlmeğimi aldım. Doladığım ilmekleri bırakıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ilmeğimizi şöyle uzattık. Şimdi arkadaşlar şöyle 8 ilmeğimi de alıyorum. Çok pardon. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın 4'ünü ayırdım. Diğer 4'ünü şöyle içinden çıkarıyorum. Buradaki 4'ümü aldım sol şişime. Diğer 4 ilmeğimi şöyle yönünü değiştiriyorum. Bakın. Sonrasında 4 ilmeğimi geriye alıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın sırasıyla düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Kalan 4 ilmeğimi de örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Bir ters, iki ters. Bakın burada şimdi arkadaşlar bu sıramızda ise iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şu aldığımız ilmek tarafından örüyorum. Diğer taraftan arttırma yapıyorum. Bakın iki ilmeği beraber düz örüyoruz. Bir defa doluyorum. Bakın bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa arttırma yapıyoruz. Dönüşümlü olarak bakın şimdi arttırmamı yaptım.
Bir ters, iki ters. Yine buradan şöyle ilmeklerimi bakın. 1 doladığım ilmekleri bırakıyorum. 2 ilmeklerimi bırakıyorum. Bakın şöyle ördüğümüz ilmekleri alıyoruz. Doladığımız ilmekleri bırakıyoruz. Bakın şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ilmeğimi beraber alıyorum. 4 ilmeğimi bakın 4 ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Buradaki 4'ümü sol şişime, diğer 4 ilmeğimi de sağ şişime alıp tekrar geriye takıyorum. 1 düz, 2 düz, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 ilmeğimizi de ördük. Bakın arkadaşlar. Bir ters, iki ters. 2 ilmeği beraber örüyorum. Bir defa doluyorum. Bir ters, iki ters. Bakın. Ördüğüm ilmekleri alıyorum. Diğer ilmeklerimi bırakıyorum. Bakın 8 tane ilmeğimiz arkadaşlar. 8 ilmeğimizin 4'ünü içinden alıyoruz. Bakın şöyle 4 ilmeğimi sola alıyorum. Bakın bu 4 ilmeğimi şöyle bırakıyorum. Yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ters olmaması için. Bir düz, 2 düz, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Krem olduğu için, arkada beyaz olduğu için net belli olmuyor sanırım. Umarım belli oluyordur arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim. Ben bu şekilde modelimi tamamladım. Şimdi arka yüzünde yine gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz öreceğiz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben sizlere. Burada 4 sıra örmüştük. Pardon, 3 sıra ördük. 4. sıramızda arka yüzü, yani 4. sıramız arka yüzüydü. Arka yüzünde dolama işlemini yapmıştık. Şimdi arkadaşlar 7 sıra düz öreceğiz. Şu şekilde yani. Tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde 7 sıra düz ördükten sonra 8. sırada yine arka yüzünde bir ters 2 dolayacağız. Bir ters 2 dolayacağız ve tekrardan modeli uygulayacağız arkadaşlar. Yani şu arayı ben ilk başta olduğu için yarım model yaptım. Yani yarısını yaptım.
Sizler 7 sıra öreceksiniz. 8. sırada modeli uygulamaya geçeceksiniz arkadaşlar. O şekilde devam edeceğiz. Evet, bugünlük de bu kadardı bu videomda arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.